Ay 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 ay. yirmi birinci yüzyıla üfürdüğüm en güzel özlü söz. Yapacak hiçbir şey yok. Ya da yapacak bir şey yok. Bu özlü sözü icat ettiğim güne lanet gelsin. Bu kadar pasif, tembel, ahmak olan insanoğluna böyle söz söylenir mi ya? Söyledim, yaptım bir hata. Ne bilirdim zombiye dönüşeceklerini. Bir zamanlar Atina Tapınağı'nda hayvanlar tanrılar için kurban verildiğinde hareket etmiyorlarsa kurban olarak sayılmazlardı. Sizlerin de benim için o hayvanlardan hiçbir farkınız yok. Nereden söyledim kardeşim? Oturuyorlar. Doğa, gezegen, inanç, ahlak, beş saat konuşuyorlar. Sonra da yapacak bir şey yok. Lan ne salak tiplersiniz sizler ya. Bir şey yapmayacaksanız konuşmayın bari. Halbuki o kadar yol almışsın. Amacın çözümleme mi yapmak yoksa ağız egzersizi? Ağız egzersizleri var, bak buraya koyayım. Bu özlü sözleri kullananların konuştuğu konuyla ilgili bir fikri dahi yok. Hem cahil hem de her lafa, her karara, her düşünceye, her artık ne olursa olsun her şeye siktir et diyecek kadar özgüven. Ya bırak, diğer adamın fikri var, inancı var, enerjisi var. Bari onu ben kandırayım ya. Acık yol almasına izin ver. Bu nedir ya? Düşünen adama bile çaresizlik pompalıyorlar. Neymiş efendim? Yapacak hiçbir şey yok. Ulan ben bunu böyle söylemedim ki. Ya ben size bir şey söylüyorum, siz o lafı alıyorsunuz, ta bilmem nereye götürüyorsunuz. Siz misiniz Demon, ben miyim Demon anlayamıyorum bazen. Neyse. Yapacak hiçbir şey yok. Yo. Var aslında. Yapacak bir şey var. Var var. Git kendini köprüden aşağı at. Aslında bu benim için gayet yeterli bir sonuç. Yapacak bir şey yoktan çok daha iyidir. Lütfen Damon'a biraz yardım et. Bu lafların gelecek kuşaklara gitmemesi gerek. Kullanmayalım. Biraz insan olun. Zombi olmayın. Hadi siye.